Dördüncü soru. Mehmet yukarıdaki dörtgenin kenarları üzerinde belirlenmiş olan güzergahı kullanarak yürümektedir. Mehmet aşağıdaki noktalardan hangilerini sırasıyla takip ederek yürürse diğerlerine göre daha kısa bir yol izlemiş olur. Şimdi burada verilmeyen açıları bulalım. K açısı yetmiş derece, A açısı altmış derece. Bir kenar sıralaması yapalım. Mesela üst üçgende en kısa kenar elli derecenin gördüğü B K kenarıdır. Ondan sonraki altmış derecenin gördüğü K C kenarı, en büyük de yetmiş derecenin gördüğü B C kenarı. Buradaki en uzun kenar B C. Alttaki e, üçgene baktığımızda en kısa kenar kırk derecenin gördüğü A B kenarı. Ondan bir sonraki altmış derecenin gördüğü B C kenarı. En uzun kenar da seksen derecenin gördüğü A C kenarı. Burada B C yazmakta. Şöyle düzgün yazalım. Sıralamalarımızı yaptık. Şıklara bakalım şimdi. A şıkkı B C K demiş. Yani önce B C, ondan sonra K C ya da C K kenarı aynı şey. Baktığımızda e, yukarıdaki üçgende en uzun kenar zaten B C kenarıdır. Ondan sonra K C kenarıdır. Dolayısıyla bunların daha küçük değerler olduğu için bu büyük ihtimal olmayacak. Devam edelim. A C B demiş. Önce A C, ondan sonra C B ya da B C. Şekle baktığımızda zaten en uzun kenar olan B C ve A C'yi seçmiş. Bu zaten hani direkt en kısa güzergah olamaz diyoruz. Devam edelim. K C B demiş. Önce e, K C, ondan sonra B C ya da C B. Bu yukarıdaki şekilde e, en büyük olan iki kenardır. Devam ediyorum. Bu olabilir gibi. D'ye de bir bakalım. A B K demiş. Önce A B, ondan sonra e, B K. Şimdi şekle baktığımızda bunlar bu şeklin en kısa kenarlarıdır. Dolayısıyla diğerlerine göre en kısa güzergah budur. O halde cevabımız D seçeneği.